Dostlar. Evet dostlar, selamun aleyküm. Bendeniz Los Angara's Oto Kurtarma. Arkadaşlar neredeyiz? Boyabat'tayız. Sinop Boyabat. Yolculuk Sinop'a. Vlogu biraz geç başlattım. Ankara'dan akşam 6-7 gibi çıkacaktık ama ustamız BMW'nin son kontrollerini yaptı. Saat 11 civarı gece çıktım. Yavaş yavaş geze geze dinlene dinlene geliyoruz. Şimdi biraz sonra burada yatacağım arkadaşlar. Şu an gece saat 3.30-4 falan. Ondan sonra sabah aracımızı sahibine indireceğiz inşallah. Şöyle aracımızı da göstereyim size. Şöyle dıştan normal bir BMW gibi duruyor ama bunun içinde bir canavar yatıyor arkadaşlar. 6 silindirli. Yazılımı atan abimiz, ustamız arkadaşlar. 300 beygir 6 değil ama üstü vardır dedi. Gerçekten dehşet bir makine arkadaşlar. 10 numara bir makine. Dıştan stok bir BMW gibi duruyor ama. Ya videoyu da niye geç başlattım arkadaşlar? Ya doğru düzgün video çekecek bir yer yok. Akşam şöyle aydınlık bir yer aradım. Işıklı bir yer aradım ama bir tek gelemedim. Her taraf karanlık. Çoğu benzinliğin içi bile karanlık. Ondan dolayı arkadaşlar videoyu geç başlattım. Ama Instagram'a, TikTok'a falan hikaye attım yani. Sağ ön jant kapağımız gene uçtu gitti arkadaşlar. Bulamadım. Şansıma tüküreyim. Arka yuvarlak stopları vardı benim, bilirsiniz. Onlarla jant kapaklarına <laughs> verdiğim paranın haddi hesabı yok. Jant kapağını ışıklarda dururken bir arkadaş kapıyı açtı, abi dedi jant kapağın düştü dedi. Lan düştüğü yeri de söylemedi. Geri geri gittim, aradım taradım. Yok abi, nerede bulacağım, imkansız. Gitti o jant kapağı.
Evet. BMW. BMW ilk çıktığında bu kasası pek tutulmuyordu. Hatta fiyatları çok uygundu ama şimdi gel gör ki her şeyin fiyatı uçtu arkadaşlar. Herkesin hayalinde bir arabası var arkadaşlar. Araba Ankara'ya yazılıma gitmiş. Ustamız yazılımı gerekli şeyleri yapmış. Biz de sahibine doğru götürüyoruz arkadaşlar. Bu abimizin de demek ki bir hayali vardı. 6 silindir koymuş. Bizim de bir 123'ümüz var bakalım. 210 motoru koyduk ama inşallah nasıl olacak, nasıl bitecek sonucunu ben de bekliyorum vallahi. Hepsini videoya aldık. Bakalım inşallah yayınlayacağız. Evet dostlar, Boyabat'ı çıkmış bulunmaktayız. Artık Sinop'a doğru yaklaştık. Saatler dakikalar kaldı. Yani 70 kilometremiz falan var. Arkadaşlar konuma aracımızı teslim edeceğiz inşallah. Birazdan yatacağım arkadaşlar. Ondan sonra sabah aracı teslim edeceğiz. Ya gece vloglarını pek sevmiyorum arkadaşlar. Hani gece videoları net çıkmadığı için izlenmeler de çok düşük oluyor. Bazen Ankara'da bile gece böyle aparatlı güzel hani araba atraksiyonlu video çekimleri oluyor ama gece güzel çıkmadığı için arkadaşlar maalesef hani çekemiyorum yani. Çünkü izlenmeler çok düşük oluyor gece videolarında. Hani ışık olmadığı için yetersiz oluyor yani. Ondan dolayı. Evet. Işıklar bitti artık. Şimdi karanlık bölgeye geçtik. Bu arada farlarım nasıl aydınlatıyor? 10 numara. Abi bir xenon candır ya. Şimdi tabi lazer ledler falan da çıkmış da onlar daha da bir dehşet acayip. Ay yavrum vay ne çakıyor la. Kamera yetişemiyor la hızına. Bu arada arkadaşlar yani şöyle bir durum da var. Bunu da buradan anlatmak istiyorum. İşte abi her arabayı video çekiyor musun diyen arkadaşlar bazen oluyor yorumlarda. Şimdi şöyle arkadaşlar, ben hani şimdi müşterilere soruyorum bazen, hani tanımadığım müşterilere, abimiz çek derse ben videosunu çekerim arkadaşlar. Hani kimisi der ki abi kesinlikle fotoğraf video olmasın der. Kesinlikle çektiğim arabanın fotoğrafı ve videosu olmaz arkadaşlar. Çünkü niye? Abimizin istemiyordur aracın sahibi, çekmem arkadaşlar. Ama aracın sahibi müsaade ederse tabii ki de çekeriz yani. Bunun gibi çok araba götürdüm getirdim yani. Helikopter de götürdüm arkadaşlar. Ama gizli kalması gerekiyordu. Gizli kaldı. Ferrari de götürdüm. Sahibi resim istememişti.
Video istememişti. Onları da yapmadık. Yani müşteri isterse çekerim arkadaşlar. Müşteri istemezse çekmem. Kafamıza göre hareket edemeyiz tabii ki burada da. Onu da söylemiş bulunayım yani. Gizlilik ön planda diyeyim yani. Hem reklamımızı yaparız. Müşteri istemese de video fotoğraf olmaz. Gizlilik de bu şekilde. Evet dostlar. Sinop. Lan dedim Sinop Samsun'a yakın mı ki? Soner'in yanına uğrayayım dedim. Bayağıdır Samsun'a da bir gidemiyorum. Uğrayamadım yanlarına. Arada 150 kilometre koca bir fark var arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. 150 kilometre de az muz değil yani. Hop kardeş uzunları söndür. Hop hop. Aa, aa. Bana sövdürüyorsun ibne ya. Vay, bu videoyu izliyorsa Hasan Kılıç kardeşime de teşekkür ederim. Hasan Kılıç kardeşim profesyonel bir sürücüdür. Şu Rusya'da bir Georgi mi? Georgi vardı. Hani M5 BMW'siyle trafikte drift atan bir çocuk vardı. Yani Hasan trafiği tehlikeye atmıyor öyle ama gerçekten 10 numara drift çekiyor arkadaşlar trafiğe kapalı alanda falan. O kardeşim işi verdi sağ olsun. Çok eskiden beri tanışırız Hasan'la. Allah tekerine taş değdirmesin. O da BMW'nin sahibi de Hasan kardeşimizin arkadaşıymış. Ben önermiş sağ olsun. Hatta Hasan da gelecekti benimle beraber. Abi dedi, kasanın üstüne dedi bir lastik yakayım dedi. <laughs> La dedim kardeş şimdi hani sen gelsen olurdu da Hasan'ım dedim. Şimdi sen yoksun. Ondan sonra şimdi aracın sahibini tanımıyorum. Hani muhabbetliğim yok. Hani ben de bir şey diyemem. Ayıp olur adama. O da rahatsız olduğu için gelemedi arkadaşlar. Yoksa onunla beraber gidip yarın dönüşte de geri Ankara'ya dönecektik onunla beraber. Planımız oydu. Ama rahatsızlandığı için olmadı. Buradan da videoyu izliyorsa Hasan kardeşime selamlar olsun arkadaşlar. Evet dostlar. Uyku vakti geldi. Bir artık 3-4 saat yattıktan sonra yolumuza devam edeceğiz inşallah. Zaten bir şey kalmadı arkadaşlar. Bir 20-30 dakikalık bir yolum kaldı. Dedim dinleneyim biraz. Şimdi işte kazalar da hep bu yüzden oluyor arkadaşlar. Uzun yolda mutlaka çok dikkat edin buna. 5 dakika daha gideyim. 10 dakikalık yolum kaldı. Yarım saatlik yolum kaldı. İşte ondan sonra adam uyukluyor abi, kaza yapıyor. Maazallah abi, uyku affetmez arkadaşlar. Gerçekten çok dikkatli olun. Uyku çok sakat. Ben de şimdi yatıyorum. Herkese hayırlı geceler. Kazasız belasız sabah görüşmek üzere.
Dostlar herkese günaydınlar. Sabah saat 8.30. Yaklaşık 4 saattir falan, 3,5-4 saattir yatıyorum. Şöyle karşıda bir köy kahvaltısı yazan bir yer gördüm. Kapının önünde de arabalar var, içeride insanlar var. Şuraya bir girelim bakalım, bir kahvaltı yapalım. Makinamız burada, sıkıntı yok. Dostlar arabam şurada hemen kenarda. Şöyle çok şanslıyım ya. Hemen arabamın yanı böyle kahvaltılı. Şöyle ufaktan şelaleli, mescitli, vicili 10 numara bir yer. Buyurun gelin kahvaltı yapalım dostlar. Seviyorum böyle yerde kahvaltı yapmayı ya. İnsanın iştahı açılıyor vallahi. Evet dostlar, kahvaltımızı yaptıktan sonra şöyle gündüz bir öz çekim alalım. Ondan sonra adrese teslim yapacağız inşallah. Bugün hava çok güzel dostlar. Arabamız güzel, hava güzel. Manzara güzel gerçekten. Her tarafımız orman ya. Evet dostlar, kahvaltımızı da yaptık. 10 numara. Manzara 10 numara. Şurada dereymiş herhalde de kurumuş. Evet, konuma son yarım saat kaldı arkadaşlar Sinop merkeze. Bayağı bir tek yön geldik arkadaşlar. Demek ki bura bölünmüş yol değilmiş herhalde. Abimiz konum atmıştı. Şuradan hemen konumumuzu açalım. Denizin dibi gösteriyor. Evet, son 30 kilometre 28 dakika arkadaşlar.
Dostlar. Tam o sırada da abim şimdi WhatsApp'tan mesaj attı. Abi geldin mi diye. Şimdi cevap vereceğim abi sana. Dayı bekle dayı, bak geliyorum bekle. Şansımıza vallahi bugün hava güzel ya. Ama havalar yavaş yavaş soğuyor arkadaşlar. Çünkü akşam serindi. Biraz daha geçtikten sonra muhtemelen geceleri gene uyunmaz. Onun için benim bu sene Webasto almam şart arkadaşlar. Şu an araştırıyorum. 3 milyara Çin malları var ama pek güven olmuyor. Nasıl yapacağız bilmiyorum. Webasto. Webasto candır abi ya. Kışın var ya, arabada uyurken arabayı hani bir stop ediyoruz ya. Abi uyuyakalıyorum. Sabaha karşı bir kalkıyorum var ya, böyle kemiklerin donmuş yani. O derece hissediyorsun yani kemiklerini. Şuna bakar mısınız arkadaşlar, ne kadar güzel bir şehir ya. Tam böyle burunda biliyor musun? Her tarafı deniz, ada gibi la. Bak şu an sağımda deniz var. Solumda ileride deniz var. Abi müthiş bir şey ya. Bak sağım dağın arkası komple deniz. Karşım deniz. Burnun ilerisi de deniz arkadaşlar. Muhteşem bir yer ha. Daha önce bir kere Sinop Ayancık'a gelmiştim. Dönüşte tabi Sinop merkezden geçmiştim buradan. Ayancık'ın yolu çünkü biraz kötüydü arkadaşlar. Şimdi direkt merkez üstünden geliyorum. Ama gerçekten muhteşem yani manzarası da. Şehre girerken sizi deniz karşılıyor. Karadeniz tarafını oldum olası seviyorumdur ya. Evet dostlar, Sinop, Sinop, güzel Sinop. Sinop'a girdik. O ne la? Kasis var la burada. Lan burada kasis mi olur ya? Ay yavrum bak, sol tarafım deniz. Sağ tarafım da deniz. Şimdi göstereceğim size.
Denizke. Denizke evet. Denizke. Sağ tarafım deniz, sol tarafım deniz. Tam burundayım arkadaşlar şu an. Vay yavrum be. Deniz de sakin ha bugün ama soğuk olabilir tabi. Karadeniz bura abi. Karadeniz hırçın olur. Minemem nemene. Baksana abi, gemiler oraya yanaştığına göre demek ki derin. Devam ki deniz ki. Bak burada da eski tarihi kaleler var, görüyor musun? Kim bilir kaç yüzyıllardan senelerden kalma yani. Vay be. Denize sıfır gidiyorum ya. Çok iyi ya. Vallahi çok iyi. Nasılsın abi, iyisin inşallah?
İyi vallahi çok şükür abi.
Abi 10 numara bir şehriniz var ya.
Vallahi abi ben en sonda oturuyorum işte. Benim manzara direkt karşısı.
Süper ya.
Canım araba geldi de.
Vallahi var ya.
Sen hazırlan çık istersen.
Abi dur anahtarı vereyim sana.
Sen niye o taraflarda yattın abi?
Ne abi?
O taraflarda yattın, buralarda kalırdı. Hani uykuyu ayarlardın diye.
Abi zorlamadım ya. İşte bir yarım saat kaldı. Uyku bastırınca dedim yatayım şurada abi. Bizim işte uyku sakat abi.
Öyle abi.
Yani 5 dakika dersek abi Allah muhafaza.
İyi olmuş abi yattığında.
Öyle öyle. Ya abi daha erken gelirdim ben de. Tam saat 11'de çıktım abi ustanın yanından. Aynen. Sana işte hani resim attım ya abi. Yavaş abi. O zaman abi çıktım abi yola. Abi kapıyı kapatıyorum ben. Sen yavaş yavaş abi sal abi.
Tamam abi.
Araba sende. Bir saniye bekle abi. <clears throat> Yavaş yavaş sal abi. Tamam abi devam et yavaş yavaş. Ağaçtan geliyor abi, sen devam et.
Abi bunun altında canavar varmış ya.
Allah öyle biraz abi.
Ben abi Hasan bahsetti de yani bana demediydi hani güçlü diye. Ben ilk gittim ustanın yanına. Ben normal bir BMW sandım abi, öyle stok bir şey sandım. Usta kapıda açarken bir baktım abi 6 tane kaburgayı görünce tamam dedim. <laughs>
Hasan uğraştı yaptı abi, Allah razı olsun. Sonra da bize verdi.
Aynen aynen. Aynen abi. Maşallah abi ya. Tam şaka makinesi olmuş. Usta diyor ki 300'ün altı değil de üstüdür diyor.
Allah o kadarını bilemiyorum abi.
Ya sen illa ki anlarsın abi, sen kullanıcısı olduğun için.
Biz binelim daha binemedik abi. Nasip olmadı.
Evet. Nasip bakalım abi.
Zaten Gerze'ye gidecek araba buradan da.
Nereye gidecek abi?
Gerze abi.
Gerze. He. Abi senin isim neydi?
Oğuz abi.
Ha, Oğuz abi. Dostlar, Oğuz abimizin aracını çok şükür sağ salim Ankara'dan aldık. Güzel şehir Sinop'a getirdik arkadaşlar. Biraz sonra size manzarayı da bir göstereceğim. 10 numara manzarası var. Böyle sanki bir ada gibi burunda. Her tarafı denizlerle kaplı. 10 numara bir yer ya valla.
Bu tarafı deniz abi.
He, üç tarafı da deniz. Yani hayret ettim. Çok beğendim. Çok hoşuma gitti. Muhteşem bir yer. Soner'cim kameraya bir el sallar mısın? Soner kardeşimi herkes biliyor zaten. Samsun'da bizim Soner Oto Kurtarma. Başoğlu. Başoğlu Oto Kurtarma. Can kardeşim benim. Gene atletle çıkmış. Bir kere de Rize'ye giderken böyle atletle çıktıydı. Bir kameranın karşısına. Şimdi gene at şeyle çıkıyor, atletle çıkıyor. Dostlar. Soner bir dostlar desene la.
Vaa!
Adamsın.
Çok derinden oldu değil mi?
Aynen aynen.
Acayip derim abi. Alışkanlık oldu artık biliyor musun?
Aynen kardeşim. Evet.
Ne getirdin abi Sinop'a?
BMW.
Evet.
Devam ke, deniz ke, manzara ke, Soner ke.
Allah nasip eder.
Ne? Şöyle takipçilere bir göstereyim la burayı Soner. Soğuk mudur ki la Soner la deniz?
Soğuktur abi.
Soğuktur değil mi? Şuraya ayaklarımı soksam mı ki la Soner?
He?
İyi gelir.
Ne diyorsun Soner? Ayaklarımı sokayım mı?
Olur olur, iyi gelir.
Değil mi? Bir tuzlu su şey gelir, iyi gelir. Dün akşamdan beri ayakkabı ayağımda anasını satayım. Baksana.
Benim de ihtiyacım var aslında.
Ana deniz anası var la burada Soner.
Deniz anası mı var?
Bunun babası nerede?
Babası orada işte.
<laughs> Aha babası da ekranda. <laughs> Ayakkabılarımı çıkartıyorum Soner. Keşke terlikleri getirseymiştim la. Deniz ke, manzara ke, Soner ke. Deniz anasının babası Soner ke. Aslında var ya Soner. Su ılık biliyor musun kardeşler? Şu şeyim olsaymıştı şortum. Hacı yüzermiştim la.
Yüzmeyi bilmiyorum da sevmiyorum da.
Hadi canım. Ulan deniz kenarında yaşıyorsun, yüzmeyi bilmiyorsun. Ama senin fobin var değil mi? Tam deniz anası ayağımın altında la Soner. Evet dostlar, manzara 10 numara müthiş. Şu an Sinop'tayız. Sinop Oto Kurtarma Furkan bizi karşılayacak şimdi. Artık bir çayımızı içeriz. Ondan sonra bakacağız duruma göre. Soner kardeşime de buradan selamlar olsun. Soner'ciğimi seviyorum. Soner'in yeri bende ayrı, farklıdır. Soner.
Erkan abi
Salı günü gene belki Samsun'dan Ankara'ya bir arabamız olacak, haberin olsun.
sıkıntı yok abi. Furkan'ı bir ara.
Furkan mı? Bir ara bakayım ya, de ki Los Angeles'te orada de.
Sen ara.
He?
Sen.
Ben mi arayayım?
Şey yap. Şimdi değil, ben kapatınca ara.
He tamam, ne diyeyim ki hacı, adam zaten bana konum atacak.
Hangi Furkan'ı diyor?
Lan numarasını söyledim ya işte.
Yok yok, o Furkan değil. Ben Furkan'ı diyorum.
Ha 5 kanat mı?
Furkan'ı bir ara işim.
Tamam arayayım kardeşim. Evet dostlar, gerçekten manzara süper. Ay ya. Deniz de güzelmiş lan. Yani güzel derken hafif kenarlar biraz kirli de. Ama suyu falan iyi yani. Ilık, hani böyle çok soğuk değil yani. Şuradan kendini atsan atarsın yani, yüzersin yani. Yani Bartın'a da gittiydik biz. Bartın'ın denizinden biraz daha iyi yani. Ilık yani. O kadar çok soğuk değil yani. Yani yüzülebilir. Selam dostlar. Aracımızı indirdik. Sahilde turladık. Sinop Sanayi'ye geldik arkadaşlar. Furkan kardeşimin yanına. O da burada Bayrağı Oto Kurtarma adında çekici hizmeti veriyor. 4 tane çekicisi var. Onun da telefonunu şöyle sağ üst köşeye bırakayım. Hani Sinop'a yolunuz düşer veya Sinop'tan bir aracınız çekilecek olur. Furkan kardeşimi gönül rahatlığıyla arayabilirsiniz arkadaşlar. Buradan Ankara'ya boş gidecektik. Yani bir şey bulamadık. Buradan sağ olsun Furkan kardeşim bana Samsun'a bir iş ayarladı. Samsun'daki dostlarım da Soner kardeşim, Umut kardeşim falan hepsi orada biliyorsunuz zaten. Daha önceki hani videolardan izleyenler. Buradan Samsun'a bir tane araba bulduk. Ona gideceğim. Oradan da artık Samsun'dan inşallah oradaki dostlarımız bizi dolduracak. Artık istikamet Ankara diyeceğiz arkadaşlar. Yolda görüşmek üzere. Furkan, senin söylemek istediğin bir şey var mı kardeşim?
Vallahi hepinize hayırlı günler dilerim. Sinop'a yolunuz düşerse mutlaka beklerim.
Eyvallah.
Senin ismini söylemeleri yeterli abi.
Eyvallah. Eyvallah kardeşim.
Her türlü yardımcı olurum.
Kapısı Furkan kardeşimin kapısı herkese açık arkadaşlar. Selamımızla gelmeniz yeterli. Buradan da Sinop'taki sanayideki güvenlik arkadaşa selamlar olsun. Neydi adı?
Mahmut Kalemtaş.
Mahmut Kalemtaş abicim selamlar olsun. O da beni akşamları nöbetteyken YouTube'da beni izliyormuş her zaman. Furkan kardeşim söyledi. Telefonla da görüştük. Buradan da sana selamlar saygılar olsun abim. Hani yüz yüze görüşemedik ama telefonla görüştük, sağlık olsun. Dostlar yolda görüşmek üzere.
Allah'a emanet.
Bir dostlar desene Furkan.
Dostlar.
Gırtlaktan gırtlaktan. <laughs>
Dostlar.
Dostlar. <laughs> Evet dostlar, güzel insan Furkan kardeşimizin yanından ayrıldıktan sonra Samsun'a doğru yola çıktık. Sağ olsun Furkan kardeşim bize şöyle bir H100 ayarladı. H100'ümüzü aldık arkadaşlar. Samsun'a doğru yola çıktık inşallah. Şöyle göstereyim. Şimdi şöyle manzarayı bir göstereyim dedim sizlere arkadaşlar. 10 numara bir manzarası var. Kıyı boyu manzarayı izleye izleye Samsun'a gideceğiz arkadaşlar. Bafra sonra Samsun diyeceğiz inşallah. Karadeniz, Karadeniz, güzel Karadeniz. Oy gidi Karadeniz. Ne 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 Sese bak be. Evet dostlar. Neredeyiz? Kavak'tayız arkadaşlar. Kavak'a çıktık. Havzaya doğru gidiyoruz. Sağ olsun Soner kardeşim. Zaten Soner'i herkes tanıyor. Benim birçok videomda vardır. Eski takipçiler bilir, video izleyenler bilir. Bilmeyenler de, yeni abone olanlar da, ilk defa video izleyenler de Soner kardeşim Samsun'da kurtarıcılık yapıyor. Benim canımdır, ciğerimdir. Eyvallah kardeşim. Sağ olsun bizi karşıladı. Soner o şeyi de bana at da videoyu bundan öncesine ekleyeyim onu.
Tamam tamam.
Ondan sonra inşallah buradan istikamet Ankara. Soner de akşam Antalya'ya çıkıyor. Oğlum Antalya biter mi la buradan?
Yol gidenin dert çekenim baba, yapacak bir şey yok biliyorsun.
Abo inşallah bir şeyler bulursun abi.
Buluruz abi.
Yani arkadaş hani her zaman da dolduramıyoruz üstümüzü. Aha. Bakın boş boş gidiyoruz abi. Her zaman da olmuyor tabi. Kimi zaman da oluyor, kimi.